Hacı başkadır. O kadar çalıştırmışsın abi. Küvek var belinde, burası Bolu'da. Burası Muş merkeze bağlı Yukarıyongalı Çengili köyü. Her kar yağışından öyle bir kar, kar yağıyor ki bütün evler karın altında şu an kaybolmuş. Görüyorsun burada bir tünel biz açmışız. Tünelden geç, geçiyoruz geliriz. yüz metre Bolu tüneli gibi biz tünel açmışız. Adeta Bolu tüneli gibi benziyor. Biz gidiyoruz içeri, bakın komple kapalıdır. Her burada kar yağışında samanlık, evler, bütün evler karın altında kayboluyor. Biz adeta karın altında şimdi bütün her yer evlerimiz biz felç etmiş. Yerden çatılara kadar komple birleşik. Biz şimdi yavaş yavaş çatıları koparacağız yerden. Bu sene hiç ara vermiyor. Her gün her gün her gün kar yağıyor. Kar insanın boyunda geçmiş daha çok. Burada çok rüzgar gelir, fırtına oluyor. Bazı yerler öyle doldurmuş ki belki dört metre var, bazı yerlerde yarım metre. Dört tane ahır var, iki tane samanlık var. Görüyorsunuz bu tünele bakın, hani Bolu.
yedi sekiz dokuz kere vardı damı temizliyoruz. Artık kar atacak yer kalmadı yani. Bu sene bir buçuk iki metre var herhalde. Gördüğünüz gibi zaten bütün evler kara gömülmüş, gömülmüş durumda. Yani hayat şu anda biraz yani durmuş durumda. Damın üstündeki karı aşağı atar, aşağı atıyoruz. Bu evlerin önüne attığımızda bir daha aşağı inip karı tekrar evlerimizin önünde temizliyoruz. Yani bunu yapmak zorundayız. Yoksa yollar kapanır diye insanlar geçmez yani. Evlerin önü fazla kapandığında patika yollar yapıp öyle evlerin arasında gidip geliyoruz yani o şekilde hayat sağlıyoruz.
Dikkat edin düşersiniz ha.
Abi.